Merhaba değerli izleyenler, günün öne çıkan birkaç gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi Fransa ile alakalı. Fransa Rojava ilişkin çok önemli bir açıklama yaptı. İkincisi ise Şengal'de önemli bir gelişme yaşandı. Irak polisi resmen Şengal'deki belediyeye el koydu. Bu gelişmenin detaylarına bakacağız fakat bugün DEM Parti bir basın toplantısıyla yeni başlıklar, yeni açıklamalar, yeni çağrılar yaptı. Bu başlıklara hep birlikte bakacağız. Öncelikle Fransa'nın Rojava ilişkin Fransa Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya bakalım. Fransa Dışişleri Bakanı Barrot, Fransa'nın Suriye Kürtlerine desteğinin sürdüğünü ve Türkiye ile Demokratik Suriye Güçleri arasında doğrudan arabuluculuk çalışması yürüttüklerini açıkladı. Türkiye'ye çağrı, gerilimi azaltın dedi. Barrot, Türkiye yetkilileriyle yapılan düzenli görüşmelerde gerilimin azaltılması, çatışmaların son bulması ve taraflar arasında bir uzlaşı zemini oluşturması yönünde çağrıda bulunduklarını yineledi. Evet, Mazlum Ebdî ile görüşmesine de değindi. Fransa Dışişleri Bakanı 24 Nisan'da Erbil'de Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Ebdî ile görüştüğünü ve Rojava nüfusunun güvenliğinin, yani Kürt nüfusunun güvenliğinin sağlanması için sürekli istişare halinde olduklarını da aktardı. Suriye geçiş sürecine tam destek verdiğini de açıkladı Barrot. Fransa'nın barışçıl ve kapsayıcı bir siyasi geçiş sürecini desteklediğinin altını çizdi. Bu sürecin Suriye halkının tüm kesimlerini kapsaması gerektiğini söyledi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un da 7 Mayıs'ta Suriye geçiş dönemi Başkanı Ahmet El Şara ile bu konuda görüştüğünü ve Kürt sorunun, Rojava sorununun masaya yatırıldığını da aktardı. Değerli izleyenler, burada tabii Kürtlerin haklarına yönelik de bir açıklama yapıyor. Fransa, Suriye'nin yeniden yapılanmasında Kürtlerin tam ve eşit yurttaşı olarak yer alması, kültürel ve siyasi hakların korunması gerektiğinin altını çizdi. Rojava'da yaşayan Kürtler ile Güney Kürdistan'da yaşayan Kürtler arasındaki diyaloğa ilişkin de açıklama yaptı. Fransa, Suriyeli ve Iraklı Kürtler arasında diyalog kurulması ve işbirliğinin güçlendirilmesi için de girişimlerde bulunduklarını ve bu girişimlerinin devam edeceğini aktardı. Bu açıklama aslında Fransa'nın Kürt meselesinde aktif arabulucu rol oynadığının göstergesi ve Türkiye'ye dahil tüm taraflara da diplomatik bir baskı kurduğunu, aynı zamanda Türkiye'nin Rojava üzerindeki baskılarını da hafifletmek amacıyla Fransa'nın bu çıkışı oldukça önemli. Çünkü Orta Doğu'nun geleceğinin Fransa'dan sorulduğunu herkes söylüyor. Genelde bu deyim kullanılıyor. Yani Fransa onay vermeden Orta Doğu'da haritaların değişmesi mümkün değil. Bu geçmişten bugüne kadar 100 yıl öncesine baktığımız zaman yine işin içerisinde Fransa'yı görmek mümkün değerli izleyenler. Başka bir gündem, başka bir gelişme, o da Irak polisi Şengal'de Halk Belediyesi'ne el koydu. Irak polis güçleri Şengal'ın Girzerik nahiyesindeki Halk Belediyesi binasına el koydu. 2014 yılında DAEŞ fermanına karşı direnişin simge köylerinden biri olmuştu Girzerik.
O dönemde büyük yıkıma uğramış ve neredeyse tamamen yıkılmıştı. Yıllar sonra köylerine dönen halk evlerini yeniden inşa ederek yaşamlarını kurmaya başladı. Şengal Özerk Yönetimi de halkın ihtiyaçlarını karşılamak ve kamu hizmetlerini yürütmek amacıyla Girzerik Halk Belediyesi'ni kurarak Mart 2025'te hizmete sokmuştu. Ancak Rojnews'e göre Irak polisi herhangi bir resmi gerekçe ya da belge sunmaksızın belediye binasına el koydu. Belediye çalışanlarının tatilde olduğu sırada binaya giren polis güçleri sadece konuşlanma talimatı aldıklarını söyledi. Evet, Şengal Özerk Yönetimi ve belediye yetkilileri yaşanan durumu anlamak ve çözmek için çeşitli girişimlerde bulunsa da polis güçlerinden resmi bir açıklama gelmiş değil. Değerli izleyenler, bu müdahale aynı zamanda Şengal'de halkın kendi kendini yönetme hakkı ve özerklik çalışmalarına yönelik yeni bir baskı olarak değerlendiriliyor. Şengal halkı neler çekti? DAEŞ'le mücadele konusunda binlerce insan katledildi, sürgün edildi. Binlerce insan halen DAEŞ'in elinde esir olmasına rağmen o insanların bir kısmı, sağ kalanların bir kısmı köylerine dönmüş durumda. Orada bir komünal yaşam inşa etmişler. Belediyelerini kurmuşlar. Kendi kendilerini bir özerk yönetim olarak idare ediyorlar. Zaman zaman baskıya uğruyorlar. Ne yazık ki hem bölgesel, Kürdistan bölgesel yönetimin baskısı var. Bir yandan da Irak, orası biliyorsunuz Irak, Federal Irak topraklarına dahildir. Yani hükümet olarak da Güney Kürdistan'a bağlı bir bölge değil, onu söyleyelim. Evet değerli izleyenler, Türkiye içerisinde de yeni gelişmeler yaşanıyor. Siyasete bir bakalım. Bugün DEM Parti yeni bir açıklama yaptı. DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit mecliste bir basın toplantısı düzenledi ve gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere operasyonlara tepki gösterdi. Koçyiğit tüm tutuklu belediye başkanlarının serbest bırakılmasını istedi. Yine asgari ücret gündemde biliyorsunuz. Nasıl olacak, ne kadar olacak? Asgari ücrete ara zam çağrısı da yaptı. En düşük emekli maaşının en az 40.000 TL olması gerektiğini söyledi. İsrail'in Gazze saldırılarını da kınadı ve uluslararası kamuoyunu harekete geçmeye çağırdı. Ayrıca başka bir gündem maddesi de mecliste Kürt sorunu çözmek için özel komisyon kurulması gerektiğini bir kez daha altını çizdi. Dün de yapılan açıklamada bu paraleldeydi. İmralı'ya ziyaret çağrısı yapıldı. Yeniden bugün tüm siyasi partiler Öcalan'la görüşebilmeli. Farklı çevrelerle Talabani, Barzani ve Mazlum Ebdî ile de temas kurulmalı diye açıklama yaptı. Yine komisyon için geniş mutabakat oluştuğunu belirtti ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a sorumluluk alma çağrısında bulundu. Koçyiğit dedi ki bu sürecin ilerlemesi Türkiye'nin barış ve demokratik çözüm sürecine büyük katkı sunar. Anlaşılan bugünlerde komisyonun kurulmasının ardından İmralı'ya Çok değişik kesimler, heyetler, kişiler, siyasi partiler temsilcileri gidecek gibi görünüyor. Bu konuda DEM Parti Sayın Öcalan'ın yaptığı bu çağrıyı gündeme almaya başladı ki gündeme alıyor zaten. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Türkiye siyasetinde, Kürt siyasetinde hiç de alışık olmadığımız yeni gelişmeler de yaşanacağı görülüyor. Özellikle İmralı'da yürütülen barış görüşmeleri peyderpey bütün dünyaya, Kürdistan'a, Orta Doğu'ya yayılıyor ve bunun legal olarak siyasi bir müzakere masasına dönmesi için de hazırlıklar devam ediyor. Bakalım Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 yıl sonra Kürt inkarından vazgeçecek mi ya da Kürt sorununun demokratik yollardan çözümü için bakalım nasıl bir adım atacak? Şu ana kadar bahane olarak PKK'nın silahlı mücadelesi olarak öngörülüyordu ya da görülüyordu. Ama bundan sonra bakalım nasıl bir bahaneyle Kürtlerin karşısına çıkacak bu devlet ya da ne bahane üretecek? Kürt kimliğinin tanınması, Kürt kültürünün kabul edilmesi, Kürt dilinin resmi dili olarak statüye kavuşturulması, eğitim dili olması gibi önemli konuları bakalım önemli çözüm noktasında önemli yer alan bu konuları nasıl çözecek? Kürtlerin karşısına nasıl bir karneyle çıkacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Eğer gerçekten de Türkiye gelecekte Kürtlerle birlikte ortak bir zeminde, ortak bir ülkede yaşamak istiyorsa, demokratik bir ülkede yaşamak istiyorsa tabii ki Kürtlerin bütün sosyal, siyasal, kültürel haklarını, bir Türk'ün sahip olduğu bütün haklara Kürtlerin de sahip olması gerekiyor. Bu zaten Kürtlerin vazgeçilmesi mümkün olmayan ısrarda haklı oldukları noktalardır. Değerli izleyenler, akşamki bültende elbette ki görüşeceğiz. Saat 20'de Avrupa saatiyle, saat 21'de Kürdistan ve Türkiye saatiyle görüşmek üzere.